Bugün sizinle birlikte sarma saracağım. Bu değil. Bu poşet. Poşetli sarma. Üstünde yağ var. Ve burada böyle sarmalar var. Sarmaları tek tek açacağım. Nasıl açacağım bilmiyorum, sallamayın. Açtım.
Haber.
Şuraya koydum. Böyle. Umarım yaprağı görüyorsunuzdur. Bu da değil. Biz normalde Türkler hepsi kaşıklarla yaparız ama biz Siirt'le asla kaşık kullanmayız. Biz ellerimizle yaparız.
El lezzetli olsun diye.
El lezzeti olsun diye arkadan konuşmayın.
Ben sana bilgi veriyorum.
Bir şey olmaz ki. Bırakacağım seni kesin. Evet. Şimdi böyle buradan kapatmasak bu hepsi harçlar yerlere düşer. Şuradan şöyle kapatıyorum. Buradan da biraz kapatıyorum. Kapattım. Bu yamuk olmasın diye. Şimdi şu bakın bana bu bir katman, bu iki katman bana yardımcı çok oluyor. Şunu şöyle yapıyorum. Ve şu parmaklarımı şöyle bastırıyorum. Şuradan böyle bastırıyorum. Şöyle dur. Şöyle çekiyorum. Hı. Hı. Bir kere daha yapıyorum yapışsın diye. Bakın parmak kadar oldu. Ve buralardan da hiçbir şey düşmez. Çok güzel oldu. Ben Yusuf. Hadi afiyet olsun, yiyin. He, et koymayı da unutmayın.